Merhaba sevgili öğrenciler. Üçüncü sınıf kesir konumuza devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kesir sayısının terimlerini öğrenmiştik ve okunuşlarını ele almıştık. Kesir sayıların üstteki kısmına sayıya pay, alttakine payda diyoruz. Ortadaki çizgiye ise kesir çizgisi diyoruz. Peki bunlar ne ifade eder? Üstteki sayı yani pay, boyanan ya da taranan sayı yani alınan sayıyı ifade eder. Alttaki sayı ise, paydadaki sayı ise bize o kesrin kaç parçaya ayrıldığını ifade eder. Ve okurken alt, üstten alta doğru ya da alttan üste doğru okuyabiliriz. Mesela bunu üstten alta doğru okursak bir bölü iki. Alttan üste doğru okursak ikide bir diye okuyabiliriz. Mesela bir bölü dört kesri var burada. Bunu üstten aşağı doğru okuduğumuzda bir bölü dört, alttan üste doğru yani paydadan paya doğru okuduğumuzda dörtte bir diye okuyabiliriz. Evet, örneğimizdeki örneğimizdeki kesri yapalım. dört bölü beş. Üstten aşağı doğru okudum gördüğünüz gibi. Önce payı okudum, sonra paydayı okudum. Ne diyoruz? dört bölü beş. Paydadan paya doğru okursam beşte dört diye okuyabiliriz. beşte dört diye okuyabiliriz. Peki yazıyla yazılmış kesirleri kesir sayısı olarak ifade edelim şimdi. ikide bir dediğine göre demek ki alttan üste doğru okumuş. Yani şöyle ikide kesir çizgisi bir. dörtte üç dediğine göre demek ki alttan okumuş, dörtte üç. yedide beş dediğine göre alttan üste doğru yani paydadan paya doğru okumuş. yedide beş diye yazabiliriz. onda altı dediğine göre alttan üste doğru okumuş ve bu şekilde yazabiliriz. sekizde iki diyor. Yine alttan üste doğru okumuş. sekizde iki diye yazabiliriz. Burada da altıda bir demiş. Yine alttan üste doğru okumuş. altıda bir diye ifade edebiliriz.
Kesir sayıların bizde istenen kadarını kesir ifadesi olarak göstereceğiz. Evet. Kutuda yedi pastanın üç tanesini yedim. Kutudaki yedi pastanın üç tanesini yedim. Yani tamamı kaçmış? yedi. üçünü yediğim için üste yazıyorum. beş oyuncak arabamın iki tanesi kırmızıdır. Yani bütün oyuncakların tamamı beşmiş. Kırmızı olan üstte yazıyoruz. beşte iki diye okuyabiliriz. Elmayı üç parçaya böldüm. iki parçasını yedim. Yani üç parçayı bölünen parça, yediği parçayı da üstte yazıyoruz. sekiz hikaye kitabının beş tanesini okudum. Tamamı neymiş? sekiz. Kaç tanesini okumuş? beş. Bir deste kalemin üç tanesini kullandım. Deste kaç taneden oluşurdu çocuklar? on. üç tanesini okuduğuna göre buraya yazıyoruz. Biliyorsunuz deste on, düzine on iki de sayısını ifade eder. Evet, bir sonraki konumuz birim kesir konusu çocuklar. Birim kesir nedir? Parçalara böldüğümüz bütünün tek bir parçası, tek bir parçasını ifade eder. Birim kesir, yani böldüğümüz parçalardan sadece bir tanesini ifade eder. Evet, bakın buradaki kareyi kaç parçaya bölmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu paydaya yazıyorum. Bir tane parçasını alacağım için birim kesiri sekizde bir ya da bir bölü sekizdir. Evet, bu bütünü iki, dört, altı parçaya bölmüşüm. Paydaya yazdım. Bir parçası bize birim kesiri verir. Yani altıda bir ya da bir bölü altı. Üçgeni kaç eşit parçaya bölmüşüm? dört eşit parçaya bölmüşüm. Paydaya yazdım. Bunun bir parçası bize birim kesiri verir. dörtte bir. Evet. Buradaki şekilde daireyi iki eşit parçaya böldüğüm için bunun birim kesri bir bölü ikidir. Peki bu dikdörtgeni dört eşit parçaya böldüm. Hepsi nedir? bir bölü dört ifade eder hepsi. Demek ki bunun birim kesri de bir bölü dört, yani bir parçasıdır. Evet, buradaki dikdörtgeni üç eşit parçaya bölünmüş.
Diyor ki burada taralı kısımda kaç tane birim kesir vardır diyor. Her parçasına bir birim kesir dediğimize göre taralı kaç tane birim kesir var? bir, iki. O zaman ne diyebiliriz? iki tane birim kesir var diyebiliriz. Peki bakın burada bir dikdörtgeni bir, iki, üç, dört, beş eş parçaya ayırmışız ve dört tane parçasını da taramışız. Peki bunun birim kesri nedir? bir bölü beş. Peki taralı bölümde kaç tane birim kesir var? bir, iki, üç, dört tane birim kesir vardır. Evet. Şimdi taralı kısımların hangi kesri ifade ettiğini ve okunuşunun nasıl olduğunu ele alalım. Evet. Bu bir bütün, bütün hali çocuklar. Bunu kesir olarak nasıl ifade ederiz? Ne diyorduk kesir olarak ifade ederken? Önce kesir çizgilerini koyalım. O, hepsine bir kesir çizgisi koyalım. Bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını sayıp paydaya yazmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya ayrılmış. Bunun paydası yedi. Peki kaç tanesi taranmış? bir, iki, üç. Bunu da paya yazıyoruz. Peki bu kesrin birim kesri nedir? Sadece bir parçasını ifade ettiğine göre yani bir, bir bölü yedi ya da yedide birdir. Bu kesrin okunuşunu yazalım. İki türlü okuyalım. Şu okunuşu üç bölü yedi ya da yedide üç diye de okuyabiliriz. Şimdi bu kesirlerin kesir ifadesiyle ele alalım. Kaç parça ayrıldıysa paydaya yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya ayrılmış. Kaç parçası taranmış? bir, iki, üç, dört parçası taranmış. Peki birim kesri her zaman bir sayısını ifade ettiğine göre dokuzda biri de birim kesridir. Okunuşunu yazalım. dört bölü dokuz ya da dokuzda dört. Şimdi bunu kesir olarak ifade edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. Paydaya yazıyoruz. iki parçası bir, iki taranmış. Paya yazıyoruz. Birim kesri altı parçadan bir parçasıdır. O yüzden altıda birdir. Bunun okunuşunu yazalım. iki bölü altı ya da altıda iki. Şimdi diğer bir etkinliğe geçelim. Bu etkinlikte de kesir sayılarının kaç tane birim kesirden oluştuğunu soruyor bize.
Evet, iki bölü üç kesri. Çocuklar, birim kesir neydi? Bunun birim kesri neydi? üçte bir. Peki burada kaç birim kesir var? iki tane. Bakın. Artı. Evet. Bu neye eşittir? üçte iki. Yani bir tane birim kesir, bir tane daha iki birim kesir vardır. Peki bu kaç tane birim kesirden oluşmuştur? Bir tane birim kesirden oluşmuştur. Peki dört bölü beşte kaç tane birim kesir vardır? Bakın paydaki sayı kaç tane birimden kesir oluştuğunu bize verir. dört birim kesirden oluşmuştur. yedi bölü sekiz. Paya bakıyoruz. Kaç tane birim kesir olduğunu anlarız ve hemen yazabiliriz. yedi birim kesir bulunur. on bölü on. Yine paya bakıyoruz. Kaç tane birim kesir olduğunu bunun içerisinde bulabiliriz. Yani on tane birim kesir varmış diyebiliriz. Kesirlerin okunuşunu ele alarak devam ediyoruz. Ne demiştik? İki türlü okuyabiliriz. Alttan üste ya da üstten alta doğru okuyabiliriz. Yani paydan başlayarak önce pay sonra payda diye okursak iki bölü üç deriz. Paydadan başlayıp paya doğru okursak üçte iki diyebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi paydadan başlamış beşte dört. Paydan paydaya doğru gidiyor. dört bölü beş. Bunu okuyalım. yedi, yedide beş ya da beş bölü yedi. onda bir ya da bir bölü on diye de okuyabiliriz. İki türlü de okuduğunuzda yanlışlık olmaz. Hangisini benimsiyorsanız söyleyebilirsiniz. Ama öğretmeniniz sizden hangisini istiyorsa ona uymanızı tavsiye ederim. Mesela iki bölü üç kesrini şekille gösteriyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz? Bir bütün ele alıyoruz. üç parçaya bölüyoruz. Sonra iki parçasını tarıyoruz. Ve bunu da yanına yine kesir olarak iki bölü üç ya da üçte iki diye de ifade edebiliriz. dört bölü yedi kesrini şekille gösterelim. Burada farklı bir şekil ele almış. Üçgenlerden oluşan bir şekil ele almış. Bütün alıp bütünü yedi eş parçaya ayır-, ayırmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra dört parçasını yani bir, iki, üç, dört parçası taranmış. Ve bunu da dört bölü yedi ya da yedide dört kesiri şeklinde ifade etmiş. Şimdi bizden istediği kesirin birim kesrini bize boyamamızı istiyor.
Aşağıdaki şekillerde kesirin birimini yazınız ve boyayınız. Çocuklar dört parça ayrıldığı için sadece bir parçasını alıyorum, tarıyorum. Ve bunu kesir olarak ifade edeceğim. Hepsini öncelikle o zaman hepsinin bir parçasını boyayalım, sonra kesir olarak ifade edelim, olur mu çocuklar? Evet, şimdi bunun bir parçasını tarıyorum. Bunu sadece bir parçasını tarıyorum. Bir parçasını tarıyorum. Bunun bir parçasını boyadım, taradım. Evet, bu kesrin şeklin bir parçasını taradım. Bunun bir parçasını taradım. Evet, bunun da yine bir parçasını taradım. Şimdi bunların kesir olarak ifade edilişini ele alalım. dört parçaya ayrıldığına göre paydaya dört diyoruz. Birim kesiri dörtte bir. Bu kaç parçaya ayrılmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Paydasına on iki yazıyoruz. on ikide bir. Evet, bunu yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılmış. sekizde bir. bir, iki, üç, dört. dört parça ayrılmış. Bir parçası birim kesri ifade eder. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekiz parçaya ayrılmış. Bir parçası boyanmış. Birim kesri ifade etmiş. bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. Bir parçası alınmış. Zaten bir parçası da birim kesri ifade etmiştir. Bu kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılmış. Bir parçaya taranmış. Bu da birim kesri ifade eder. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılmış. Bir parçası alınmış. Bu da birim kesri ifade etmiştir. Bugünlük konumuz bu kadar. Bir sonraki videomda kesirlerle ilgili değerlendirme çalışması yapacağız. Görüşmek üzere. İyi günler çocuklar.